Ne hazırladın arkadaşım?
Lise mezuniyeti benim. Ümit ediyorum Salih abi de büyük kız arkadaşım babasıdır.
Beyefendi kim?
Yoksa gerçekten çok büyük arıza yaşayacağız yani.
Arkadaşım.
Efendim.
Beyefendi kim?
Salih abi.
Beyefendi siz kimsiniz?
Tolgacığım, ben Arsen Gürzap.
Ne?
Arsen, pardon, <laughs> Arsen Lüpen. <laughs> Pardon hocam, affedersin. <laughs>
Küçük bir yanlış zaten canım. Özür dilemeye gerek yok.
Beyefendi.
Efendim.
Arsen Lupin değil.
Kim efendim?
Arkadaşım.
Efendim.
Gene mi aynı şeyi yaşayacağız?
Salih abiyle mi? Gene Salih abi de geldi işte. Ne yapayım?
Ben hazırım hocam.
Neye hazırsın ben anlamadım ki.
3 gündür buna hazırlanıyorum.
Bu kıyafete.
Evet.
Beyefendi.
Efendim.
Arkadaşımla zaten uğraşıyorum. Bir de niye sizinle uğraşıyorum?
Eyvallah.
Niye benimle uğraşacaksınız hocam? Ben <laughs> hazırım diyorum.
Beyefendi.
Efendim.
Sherlock Holmes.
Ne?
İstiyorsanız ondan alayım hocam. Ben hazırım.
Ne?
Kim Sherlock Holmes?
Ben değilim vallahi yani. Ayıp bir şey mi? Benim hiç haberim yok konudan.
Colombo'nun amcasının oğlu.
Nasıl akrabalıkların var senin? Ben anlamıyorum ki yani.
Şimdi ben hazırım hocam.
Beyefendi. Sherlock Holmes kimdir?
Değişik bir insan herhalde.
Sherlock Holmes.
Ben tanımıyorum. Tanıyayım mı? Tatlı adam ya. Çok tatlı adamdır. Bizim oradan. Kim? O kim? Ben tam adını da söyleyemediğim için iyi bir insan olduğunu düşünüyorum yani.
Sherlock Holmes.
Sherlock Holmes.
Sherlock Holmes.
Arkadaşım programın sonuna kadar konuşacağız. Sherlock Holmes de önce.
Sherlock Holmes. Efendim.
Arkadaşım ağzını oynatarak söyle.
Ben o muyum hocam?
Beyefendi siz dedektif Sherlock Holmes değil misiniz?
Sherlock Holmes'sun sen.
Dedektif olayım mı ondan olayım?
Salih abi Sherlock Holmes. Ben kimim? Ben de
Sherlock Holmes.
Arkadaşım
Kevin Costner. He?
ağzını oynatarak Sherlock Holmes de. Dudaklarını göreyim.
Ne? Çok tatlı insan ya vallahi. Ha, ne için lazım? Ha.
Arkadaşım programın sonuna kadar Sherlock Holmes diyemezsen rezil oluruz seyirciye.
Ha ben onun için mi buradayım bugün? Ha.
Sherlock Holmes.
Sonu...
Holmes. Sherlock Holmes. Holmes.
Beyefendi kameraya gösterin.
Neyi?
Kamera bak.
Kamerayı gösterme, kameraya göster. Bir şey istiyor. Neyi göstersin ki?
Pipo.
Beyefendi dudaklarınızı Sherlock Holmes diyerek kameraya gösterin. Arkadaşım izle aynısını yap.
Sherlock Holmes. Holmes. Sherlock Holmes. Sherlock.
Dur, dur. Tansiyonu yükseldi gerçekten. Nasıl bir kişiyse bu Sherlock?
Sherlock değil, Sherlock.
Ne? Sherlock.
Söyle bakayım.
Sherlock Holmes.
Sherlock. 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 Tamam ya Salih abi söyledi.
Prodüksiyon müzisyeni gönderin bu arada.
Gönderin gitsin hakikaten bir bulsun şu Sherlock'ü.
Sahneye.
Aman be.
Arkadaşım, beyefendi Sherlock Holmes.
Çok memnun oldum ya.
Sherlock Holmes, Sherlock Holmes.
Sen de Pollyanna'sın.
Hangi kız Pollyanna mı?
Kız mı Pollyanna?
Beyefendi, Pollyanna'nın erkeğini hiç duydunuz mu?
Olabilir mi diye düşün. Ben size soruyorum. Var mı erkeği?
Beyefendi tartışmayalım bu konuyu.
Nasıl tartışmayalım? Kız, gene ben kız oynuyorum ya. Ya ha.
Arkadaşım senden konuşmuyoruz konuyu.
Sağ olun ben çık... Ha.
Beyefendiyle konuşuyoruz. Git seni giydirsinler.
Hocam evet yani gerçekten kız rollerine çok iyi gidiyor. Evet.
Arkadaşım,
Efendim?
seni mini etek içinde görmek hoşuma gidiyor dememi istiyorsun ama demeyeceğim.
Ama ses tonu ona yatkın yani.
Öyle bir şey yok çünkü içimde. Tamamen bir dramatik yapı kurup sizi sahnede oyuncu yapmaya çalışıyorum.
Hocam peki,
Ama dramatik yapı kuracağım derken benim bütün yapımı bozmanız yani.
Arkadaşım git seni giydirsinler.
hocam Pollyanna'nın şeyi anlayamadım ben.
Neyi anlayamadın?
Yani
Kız olduğuna göre artık daha neyini anlayamadın?
hayır ilişkisini anlayamadım ya.
Kimle ilişkisi mi var bir de Pollyanna'nın? Ya ben hep abuk subuk tiplere oynuyorum ya.
Tolgacığım seninle alakası yok. Ben Pollyanna ile Arsène Lupin'in ne ilişkisi var? Onu öğrenmek istiyorum.
Beyefendi,
Arsène Lupin kim? Onu kim nereden geliyor? Kaç kişilik?
Arsène Lupin'i attık.
Nereden attınız?
Arkadaşım Arsène Lupin hiç yoktu, onu beyefendi uydurdu.
Ha, ha.
Beyefendi, Arsène Lupin'i unutun.
Efendim? Arsène.
Mümkün mü?
Unutun beyefendi.
Unutmak için hatırlamaya çalışanı ilk defa gördüm yani.